İyi akşamlar, nasılsınız Aytaç Bey?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, siz de teşekkürler. Bayağıdır göremiyorduk. Neler yapıyorsunuz? En son bir tiyatro oldu.
Evet. Hala tiyatro serüvenindeyiz.
Evet.
Hala o serüven devam ediyor. Çok da güzel gidiyor. Sezon bitimine yaklaştık şimdi. Yeni sezonda yine devam edeceğiz inşallah. Ekstra görüşmeler vesaire, senaryo okumaları da devam ediyor. Bakalım eğer gönlümüze göre gerçekten istediğimiz, arzuladığımız bir iş çıkarsa ona göre biz de yolumuza...
Özlediniz mi peki setleri?
Kesinlikle özledim. Kesinlikle özledim. Çalışmayı da özledim. Tiyatro gerçekten başka bir dünya ama bizim o diğer dünyamız kamera önü bambaşka bir dünya.
Kesinlikle.
Onu da özlüyorsun. İşte umarım en hayırlısı olur, en güzeli olur.
Süper. Tiyatro da yeni başladı ama gayet de güzel tepkiler de geliyor. Bir de şöyle bir şey de vardı galiba.
Evet.
Deprem sonrası için de depremzedeler için de sanırım bir o ilk oyunuzun bağışını, evet.
İlk oyunumuzun aynen bütün giderlerini o depremzedelere bağışladık. Çok değerliydi benim için de, çok değerliydi.
Onunla ilgili neler söylemek istedim.
İstanbul'da ilk oynadığım tiyatro oyunuydu benim. İlk oynadığım oyunda bu kadar değerli bir şeye vesile olmak benim için muazzam bir şey. Çok değerli oldu onun için. Hiç unutulmayacak bir anı oldu benim için, an oldu. Umarım daha hala zaten yardımlarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Her zaman da yapacağız.
Hem sahne, evet. Hem sahne heyecanı hem de aslında böyle bir güzel bir yardım olması da sizin açınızdan nasıl bir duygu oldu?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. O çok değerli zaten, en değerli o, en değerlisi o zaten yani.
Daha değerli oldu.
Alkış aslında, anladın mı? O değer, oradaki heyecan, oradaki huzur ve karşı yani kendi sorumluluğumuzu başka bir şeyle beraber karşılığını verebilmek çok değerli bir şey ya.
Evet.
Çok değerli bir şey. O yüzden çok mutluyum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tutmayalım daha fazla. Sağ olun.
Cansınız. Eyvallah.
Tamam.